Evet, videomuzun bu bölümünde karavansız ve karavanlı seyahatteki yakıt tüketimini göreceğiz. O yüzden şu anda bunu çekiyorum. Şu anda karavansız seyahat ediyoruz. Ee, karavanla da aynı hızda e, seyredeceğim için dolayısıyla yaklaşık aynı hızlarda tüketim olsun dedim. Çünkü normalde karavan yokken yüz onlu hızlara da çıkabiliyoruz. Ee, ama ben karavansızken e, yine seksen doksan bandında gideceğim. Dolayısıyla farkı görüyor olacağız. Ee, bu elli kilometreyi tamamladık. Ee, bakalım yol bilgisayarı bize nasıl veriler verdi. Ee, şu an bu depo durumunda yedi yüz doksan kilometre range var. altı nokta üç litre yakmışız. Ee, bakalım işte elli dört dakika sürmüş. Ortalama hızımız da elli beş kilometre saatmiş. Ee, araca bir bakalım. Son elli kilometreyi bu şekilde geldik. elli kilometrede aracın yakıt tüketimi bu oldu. Aracın durumunu da görelim. Şöyle dışarıdan port bagaj var. Bagaj tamamen dolu. Üst tarafta dolu. Evet, port bagaj bu şekilde dolu. Masa, sandalye, bilgisayar çantaları, malzemeler. Bagaja bakalım. Çiçeğinden kuş kafesine kadar bir sürü yükümüz var. Evet, aracın durumu bu şekilde. Şu anda elli kilometrelik güzergahta e, yolu kaydettik. Tamamen seksen kilometre hızla sabit, hız sabitleyici alıp devam ettim. Yakıt tüketimi altı nokta üç litre olarak oluştu. Karavanla devam ederken bakalım yakıt tüketimi ne olacak. Evet, şimdi hazırlıklarımızı yaptık. Yola hazırlandık. Fazla suyumuzu boşalttık. Dengeli bir şekilde yükledik. Şimdi yaklaşık beş kilometrelik bir e, iniş güzergahı var. Dar bir yol. İnşallah sağlıklı bir şekilde atlatırız. Daha sonra e, elli kilometrelik yolu karavanla beraber gideceğiz. Bakalım yakıt tüketimi nasıl olacak. Genel olarak port bagaj yine dolu. Bu sefer bagajımız biraz hafif kaldı. Çok az bir miktar içeriye yükledik. Ve yola hazırız. Bakalım bu beş kilometrelik köy yolunda dar virajlarda nasıl gideceğiz? Kaydedebilirsem video kaydedeceğim. Ee, görüşmek üzere.
Allah yolunuzu açık etsin. Hangi taraftan gideceğim? Böyle mi?
Hadi Allah yolunuzu açık etsin oğlum, yavaş yavaş. Hiç acele etme yavrum. Hadi.
Yavaş gidiyor anne, merak etme. Allah'a ısmarladık.
Allah selamet etsin. Allah yolunu açık.
Kolay gelsin.
Evet, şimdi de fren kontrolü. Bakalım frenler ısındı mı? beş kilometrelik inişten sonra e, frenlerde çok az bir ısınma var. E, jantlara elinizi değebiliyorsunuz. E, şimdi düzlüğe indik zaten. E, bir sorun olmayacaktır bilginize. Evet, şimdi de karavanla seyahat ederken seksen kilometre hızla aracımızın yakıtı ne olacak ona bakacağız. E, şimdi ben bütün yol bilgisayar verilerini sıfırlıyorum. Bakalım ne yakacak. elli kilometrelik düz bir güzergahta bu sefer karavan çekerek e, bu bölümü tamamladık. Bakalım tüketim nasıl oluşmuş. Daha önce altı nokta üç yakmıştı. Şimdi de sekiz nokta iki litre yaktı. yetmiş seksen kilometre hızlarda seyrettim. Bir veri olması açısından dikkatinize sunuyorum. Ee, yol oldukça rüzgarlı. Ciddi rüzgara maruz kaldık. Ee, genelde beşinci viteste e, devam ettim. Araç altı vites, dizel bir araç. Rüzgarla beraber bir yolculuk oldu. Videonun devamında görüşürüz.
Günler.